Ve şimdi saha içine de dönelim Beşiktaş'la ilgili olarak sevgili Senat, tabii Alanyaspor'la Beşiktaş karşılaşacak. Haftanın maçı diyebiliriz herhalde.
Net yani Alanyaspor'un arka arkaya maçları kaybediyor olması da bu seriyi bozması adına mutlak kazanarak çıkmak zorunda Alanyaspor'un. Dünkü mücadeleyi de seyrettim. Hani belki penaltı pozisyonu var mı yok mu tartışılabilir.
Az sonra ekrana getireceğiz maçı da.
Evet, onu da konuşuruz ama ivmeyi yakaladı, havayı yakaladı Beşiktaş. Kadrosu oturdu. Ben bu maçta Beşiktaş'ı bir adım daha önde görüyorum. Moralli, kendine güveniyor. Golcüsü yakaladığı pozisyonları gol yapıyor. Ghezzal çok formda. Ekstra bir cezalı yok değil mi Fatih?
Var. Beşiktaş'ta yok.
Yok Alanya'da.
Şeyde var. Alanya'da var.
Ya Beşiktaş'la alakalı hakikaten renkleri gibi siyah ve beyaz gibi bir tablo var. Tabii birden olmadı. Önce bir gri ton, sonra yavaş yavaş beyaza dönen bir durum oldu. Ama o ilk maçlardaki PAOK maçıyla başlayan o sancılı süreci adım adım geride bıraktı. Ben Beşiktaş maçını izlerken şunu da çok net görüyorum. Oyuncuların artık ayakları daha sağlam yere basıyor, daha özgüvenliler, daha istekliler. Sanki eğleniyorlar oyun oynarken. Yani hani işte bir lig maçı 3 puan değil de keyif için de oynadıklarını hissediyorum. Benim ekrandan aldığım enerji. Dolayısıyla ben mücadele izlerken, Beşiktaş'ı izlerken keyif aldım. Sonradan geriden gelen ki golde de ekrana geliyor. Mensah önemli bir isim. Belki belli noktalar devamlılığı yok ama geriden geldiğinde boş geliyor. Markaj eden kimse pek fazla olmuyor. Unutturuyor kendisini markajsız geldiği için sürpriz golcü olarak da onu görüyoruz. Dolayısıyla ben Beşiktaş'ı bu mücadelede bir adım önde görüyorum.
Sen ne dersin Fatih?
Yani maçı ben izledim. Göztepe Alanya maçını. Tabii Alanya'nın üst üste kaybediyor olması puanlar herkesi şaşırttı. Bir düşüş olarak değerlendirilebilir ama Göztepe'nin de biraz şansı var. İki nedene bağlıyorum. Birinci neden Göztepe'nin evet Halil başta olmak üzere bir oyun arzusu var ama kritik anlarda, kritik pozisyonlarda Kayseri maçında da öyle oldu biliyorsun. Yani berabere bitecek bir maç. Hakem
Sırrı hemen bu başlığın altında neler aktarılmış? Siyah beyazların tecrübeli teknik adamı Sergen Yalçın 10 maddelik programla takımını çıkışa geçirdi. Takım çalışmalarına ek olarak oyuncularıyla alakalı tüm konularla ilgilenen Yalçın kondisyonla beraber moral ve motivasyonu da en yükseğe çekip 3'te 3'e ulaştı. 10 maddeye de yer verilmiş. Hemen şöyle Birkaç tanesini aktaralım. Bir forma adaleti sağlandı. Kimsenin ismine geçmişine bakmayıp sadece anlık performans değerlendirmesi yaptı. İki, takımda birebir görüşme yapmadığı isim kalmadı. 3, siyah beyazlı futbolcuların tüm problemleriyle yakından ilgilenip onlara destek oldu. 4, futbolcu alacaklarının ödenmesinde sıkıntı olmasın diye yönetimle görüşüp kendi alacaklarını öteletti. Önemli konularda direkt Başkan Ahmet Nur Çebi ile iletişim halinde olarak hızlı çözümler iletti. Altyapıya sözde değil icraatlarıyla önem verip gençlerin önünü açtı. Eleştiri veya övgü her ikisini de tüm takımın önünde açık sözlülükle dile getirdi. Pandemi sürecinde futbolcuların tüm ihtiyaçlarının giderilmesi adına yardımcılarına özel görevler verdi. Büyük maçlar öncesi her gün yaptığı toplantılarla ekibini motive eden konuşmalar gerçekleştirdi. Başlattığı ödül ceza sisteminin tüm kurallarını uygulayıp kimseye ayrıcalık tanımadı. Takım için savaşıyoruz. Bu sezon siyah beyazlı formayla attığı 6 golle takımın en skorer ismi olmayı başaran Cyle Larin başarılı olmaya devam edeceklerini söyledi. Giderek daha iyi bir takım oluyoruz. Çok iyi bir sezon geçireceğiz. Hepimiz takımın daha iyi olması için savaşıyoruz dedi. Dorukhan meselesi bildiğiniz gibi uzun süredir konuşuyoruz. Beşiktaş'ta devam edecek mi yoksa devre arasında başka bir takımla görüşmeye başlayacak mı? Sezon sonunda çünkü sözleşmesi sona eriyor Dorukhan Toköz'ün. Hatta Fenerbahçe ile ve Galatasaray'la okuduk Dorukhan'ı. Beşiktaş yönetimi Dorukhan'a bir hafta süre tanıdı demiş Fotomaç gazetesi. Dorukhan 1,5 milyon avro isterken yönetimse 900 bin avro teklif etti. Taraflar hafta başında görüşecek. Masadan ya el sıkışılarak ya da vedalaşarak ayrılacaklar. Şimdi sıra istikrarda. Başkan Çebi'nin açıklamaları var. Aldığımız galibiyetlerin devamı gelmeli dedi. Bizim davamız şampiyonluğu kovalamak. Beşiktaş Başkanı kulübün özünden gelen genç oyuncularla süreç içerisinde ve sürekli başarıyı yakalama peşindeyiz ifadelerini kullandı. Çebi ayrıca kulübün geçmiş yönetim faaliyetlerinin de incelendiğini söyledi. Başkan Ahmet Nur Çebi'nin açıklamalarını sizlerle paylaşalım.